Hak ihlallerine
Berber şeyi de geçer bunun adı da.
çıkabilmesi ve lekelenmeme
Bu bozuldu, bir tane duş hortumu alın, iyisi var, kalitelisi. Siyah.
başlatılan soruşturmalarla ilgili olarak dosya içeriğine, dayalı delillere vakıf olmadan değerlendirmelerde bulunmak doğru değil.
Sanayiden bir tane şu sarıdan alın, sibop. Ya da yuvanız darsa ona göre yapın işte yuvanızı.
Tarafsız ve bağımsız yargının dosyaları sorumlu soruşturmaları farklı taraflara çekmek, darbe girişimi nitelendirmek son derece tehlikeli ve yanlıştır.
Bir tane böyle sibop ayarlayacaksınız. Şu hortumun geçiyor bu. Bu hortum başı da buydu. Kestik bunu.
Diğer yandan başsavcıya yapılan soruşturmalar üzerinden dezenformasyon yapmak, kamuoyunu yöneltmeye yönelik söylemlerde bulunmak asla kabul edilemez.
Şimdi bunu yapıştırdık. Bunu da buraya geçirip kelepçeyle sıkacağız. Hepsi bu. Bundan sonra işimiz çalışacak.
Herkes bilmelidir ki, hukuk devletinde suç işlendiğine dair bir iddia varsa, savunmanın ya gösteriye yol
Şu ağırlığı da şuraya bağlayacağız. Evet. Böyle hortumunuz bozulursa hiç aramayın, zaten bulamıyorsunuz. Yok çekiyorlar.
suç işlendiğine dair bir delil varsa, bununla ilgili gerekli soruşturma yetkili yargı makamlarınca yapılır.
Bu hortumdan alın bir tane banyo hortumu, duş hortumu. Bunların var. İyisi, iyilerinden. Hortumu da güzel, kaliteli.
Yargı usulü hesap vermek ve savunma yapmak her haktır, aynı zamanda bir zorunluluktur.
Bu kafayı kesmeyin. Bu kafayı buna takıyorsunuz. Oluyor. Yani şu alt dibini kesin.
Tekrar
Buraya bir tane sibop şeyi gibi ayarlayın bir rekor.
yapmak başlatılan soruşturma ve davaları Sayın Cumhurbaşkanımızı ilgilendirmek en hafif tabiriyle.
Getirin bunu rekora vidalayın. Hiçbir şey olmaz. Canavar gibi.